Sarıp sarmalar karmamın kaygıları, atıp safrayı sakladım şarkılara. Akıl kavramım kalmadı artık, yapmasaydım aranızda nefes alamazdım. Karma.
Herkese merhaba arkadaşlar, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimizde ise sizlerle beraber Alfa Kemik Kıran kıyafetini çıkarmaya çalışacağız. Arkadaşlar öncelikle cihazımı yeniledim. Artık daha farklı bir cihazla oynamaya başladım oyunu. Zaten haliyle oyun içerisindeki bazı dosyaları daha indiremedim. Arkadaşlar inşallah bu yeni cihazımın almamla beraber inşallah şansım da artmış olur diyelim. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir yükleme etkinliğindeki eşyaları toplayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an hesabımızda 5884 elmasımız var. Hemen şöyle alfa kemik canavarına geçelim. Arkadaşlar öncelikle buradaki eşyalardan hepsi birbirinden güzel ama biz 5. jetona kadar alfa kemik kıranı çıkarmaya çalışacağız. Evet, hemen şöyle bir 179 elmasla başlayalım. Bir de tek atmamız yok mu? Güzel bir jeton verdi. Tebrikler. Ne oldu ya? Dur, kemik kıranı çıkardım. Vallahi kemik kıranı çıkardım. Nerede kıyafet? Kıyafet. Bak nereye gitti. Vallahi çıkarmışım arkadaşlar. 179 elmasa alfa kemik canavarını çıkardık. Gerçekten çok güzel oldu bu. Ha baksana, 3 ifade, 2 ifade, bir giriş animasyonu, bir de kıyafet. Yani şu an için gerçekten çok güzel başladık. Hatta muazzam bir giriş yaptık. Evet, hemen şöyle ilk olarak kıyafetimize bakmak istiyorum. Zaten bu kıyafet içerisinde benim en çok hoşuma giden tabii ki şu parıldayan gözleri. Baksana arkadaşlar, beyaz, sarı, mor, kırmızı, rengarenk yani. Bu kıyafet sadece bunun için güzel gider. Kırmızı kanusu da fazla belli etmedi aslında. Neyse, bir sonra bunlarla güzel kombinler yapmaya çalışırız. Yani arkadaşlar şu gözün güzelliğine baksana ya. Bak, sarısı var. Moru var. Mavisi var. Yani her rengi var. Gerçekten çok güzel ya. Bir de dur, bunun ifadeleri vardı. İfadelerine bir bakayım hemen. Evet, takım halinde yapılan ifadesi. Ve diğeri de bu tarzda bir ifade. Gerçekten çok güzel oldu. Evet, kemik kıran giriş animasyonumuz da burada. Böylelikle 6 adet giriş animasyonumuz oldu. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir alfa kemik canavarını tekrardan geçelim. Çünkü hatırlıyorsanız eğer oradan da bir jeton çıkarmıştım.
Ve bu ifade de bende yoktu. Bu ifadeyi de alalım. Zaten güzel ifade. Zaten arkadaşlar buradaki gardiyan bende var. Zaten kıyafeti çıkardık. Evrime ihtiyacım yok. Araba deseni de çıkarmasam da olur. Yani 179 elmasa alfa kemik canavarına tek atmışım. Evet, hemen şuradan silah kutusu ve otel fişlerimizi de kasaya gönderelim ve geri kalanlarına bir çevirme yapalım. Bakalım ne verecek. Güzel, 2 adet silah fişi, 2 adet silah kutusu. Silah fişini gönder, geri kalanı da bas gitsin. Ne verirse artık. Yani jeton verse de işimi görmez, orası ayrı mesele. Evet arkadaşlar, bu kadar kısa olmayacak tabi. Alt tarafta gördüğünüz üzere Cennet Muhafızı diye bir etkinliğimiz var. Burada 2 çevirme falan basabilirim aslında. Yani bu kıyafet de hiç fena değil. Yani bir de bu kıyafete de 9 elmasa tek atmamız yok mu? Evet, hemen şöyle bir 9 elmasa çevirmemizi yapalım. Gayet güzel. Bulut sandığı bende yoktu. Zaten bulut sandığı da Evo M1014 ile beraber gelmiş olan bulut sandığı gerçekten çok güzel olmuş. 49 elmas. 19 elmas olması gerekmiyor muydu ya? Buna da mı zam yaptılar? Vallahi buna da zam yapmışlar. Neyse, hemen şöyle 49 elması da bir basalım. Buna da ya bir XM8 ya da bir kıyafet ver diyecektim. Silah kutusu verdi. Sağlık olsun. Yine hiç fena değil. Tamam, buraya daha fazla elmas basmam çünkü bundan sonra çıkacağını pek zannetmiyorum. Arkadaşlar Mistik Mağaza gibi bir etkinliğimiz var. Yani daha doğrusu ismi sınırlı indirim. Yani öyle bir şey olması lazım anladığım kadarıyla. Hemen şöyle bu etkinliğimize de bir girelim arkadaşlar. Yani buranın içerisinde de yine çok güzel kıyafetlerimiz var. Bak mesela şurada 249 elmas olan şu kıyafet zamanında çok kazık bir etkinliğe gelmişti. Şimdi ise uygun fiyata alıyoruz. Evet, şöyle bakacak olursak eğer silah kutumuz var. Silah kutumuzu da kaçırmadan alalım. Evet, şöyle bakacak olursam başka da alabileceğim bir eşya kalmamış. Evet, hemen şöyle mağazayı yenileyelim. Bakalım içerisinde neler var. Evet, şöyle bir famas kutumuz var. Parafal kutumuz var. Onun haricinde birkaç tane daha silah kutusu var. Yani buradan işte ise 60 elması bence famas kutusu gayet iyi ya. Diğerleri fazla işime yaramaz ama belki bir tane ölüm anonslu sınırsız bir famas çıkartabiliriz bu kutuyla. Evet, hemen şöyle bir mağaza yenileyelim tekrardan. Ne verdi? Bak şu M60 ruh bekçisi bende yoktur. Zaten diğerleri de o kadar önemli değil sanırım. XM8'i var bende. Yani ben buradan şu M60 65 elması 10 tane kutusunu alayım M60'ın. Evet, bakacak olursak başka da bir şey almam buradan. Evet, hemen şöyle bir sayfamızı yenileyelim.
Güzel. Silah kutuları falan verdi. Yani buradan da fazla bir silah kutusu falan alasım yoktur ya. Şu 5 tane silah otomat fişi gayet iyi olur bence. Yani otel fişini de almam ya. Otel fişi. Yani 60 tane otel fişinden bir evrim bir şablon çıkaramadım ya. Ne işime yarayacaksa benim artık. Evet. İfadeler var. Silah kutusu var. Yok, yine buradan işime bir şey gelmiyor. Ya. Hiçbir şey gelmez bana. Yaramaz yani buradaki eşyalar. Yani bak veriyor ama verici eşyalar hepsi bende var. Ne alabilirim buradan? Buradan da bir şey alamıyorum. Yok yani arkadaşlar, işime yarayan bir şey yok burada. Yani şu silah kutusunu alalım. İşte ise şuradaki elmas miktarını dolduralım. Tamam, 300 elmasa da bu kıyafeti aldık. Gayet iyi oldu. Şu an için hala 373 elmasımız var. Evet arkadaşlar, bir video içerisinde neler çıkardık neler. Yani bir adet, hatta iki adet, hatta 3 adet. 3 adet kıyafet. 3 adet ifade. Bir adet giriş animasyonu ve onlarca kutu. Gayet güzel oldu. Tabi unutmadan bir de böyle bir ifade almıştık. Evet, silah fişlerimiz de bayağı olmuş. Güzel. Arkadaşlar ben bu sefer bu kutuları 1000 tane yakın yapıp açmayı planlıyorum. Yani 200-300 tane pek de bir tadı olmuyor. Bu sefer bayağı bir silah kutusu biriktireceğim. Hepsini bir anda açacağım. Evet bak bu kıyafetin daha dosyası inmemiş. Bunun dosyasını indirelim. Evet arkadaşlar, şöyle yan taraftaki kıyafete bakacak olursak eğer, yine dediğim gibi bu çok kazık bir etkinliğe gelmişti. FF zarı gibi bir etkinlik vardı. O tarzda bir etkinliğe gelmişti. Şimdi ise bu kıyafeti çok ucuz bir miktara çıkardık. Evet arkadaşlar, hemen şu kıyafet indikten sonra sizlerle beraber o kıyafete de detaylı bir şekilde bakalım isterseniz. Evet arkadaşlar, şöyle kıyafetimize bakacak olursak eğer, yani gayet fena değil ya. Üstü olsun güzel. Pantolon idare eder. Kapşon güzel. Bunun peki maskesi nasıl? Maskesi de iyi. Yani buna da güzel kombinler yapılabilir. Yani bu tamamen sizin ve benim hayal gücüme kalmış bir şey. Evet arkadaşlar, isterseniz şimdi sizlere bir şu kemik kıranla bir kombin yapayım. Ardından hemen görüşürüz. Evet arkadaşlar, kemik kıranla bu tarzda bir kombin yaptım. Pek hoşuma gitmedi ama yani maksat bu kıyafetle de bir kombin yapmış olayım. Öncelikle arkadaşlar bu yeni cihaz gerçekten bana çok uğur getirdi. İnşallah bu uğuru da böyle devam eder.
Yani bakacak olursak eğer 3 tane kıyafet çıkardık, 3 tane ifade çıkardık, bir tane giriş animasyonu çıkardık, onlarca kutu aldık, fiş aldık. Yani gayet güzel bir harcama oldu diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içeriklerin devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoya ise destek amaçlı bir like bir yorum atarsan beni gerçekten çok mutlu etmiş olursun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.